yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba.
iki bin beş yüz lira bende dersin.
Evet, bir şeyler geliyor. İrfan abi hoş geldin.
iki bin beş yüz dersin.
Ne haber abi? Bursa, Bursa'dan çıktın geldin yine. Sağ olasın.
Evet, sabah erkenden çıktım altı buçuktan geldim yetiştim.
Ne güzel seni görmek büyük bir mutluluktu. Sağ olasın. Güzel güzel balıklarımızı alacağız biraz.
İnşallah.
İnşallah. Mezat başlayacak on bir otuzda. Her gün on bir otuzda görüşürüz abicim. Ee, arkadaşlar burası Karaburun Balık Mezatı. İzmir'e yüz kilometre uzaklıkta İskele Mahallesi'nin karşısında. Hemen limanın karşısında bulunuyor. Her gün saat on bir otuzda balık satışına başlıyor. Haftanın yedi günü on bir otuzda başlıyor balık satışına. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi biraz balıklarımıza bakalım. Burada sargozlarımız var yine güzel. Kayada yetişiyor. Tavalık bu boylar. Büyükleri ızgara yapılabilir. Güzel balıklarımızdan. Burada iki tane levreğimiz gelmiş. yedi yüz elli gram üç yüz liradan açılmış. Burada topan kefalimiz ama havyarlı yumurtalı, karnında yumurta var. Onun için fiyat biraz böyle bir kilosu altı yüz liraya satılıyor. Biraz yukarıda. Çünkü ekonomik değeri yüksek havyarın. Buradan çakı yardımıyla çıkarılıp biliyorsunuz kurutuluyor havyarı. Ee, Türkiye'de topan kefal havyarı zaten ünlüdür. Ekonomik değeri de yüksek, lezzeti de çok yüksek. Onun için bu fiyat böyle. Hemen buraya gelirsem bakın dokuz yüz gram üç yüz lira. Bunlar o balığın erkeği arkadaşlar. Erkek topan kefal. Burası da hem bir tane sarı kulak var. Burada da bir tane mav-, mavraki kefalimiz var. Ak balığımız var. Bir kilosu üç yüz elli. Bu da çok güzel. Fırını, ızgarası, tavası da olur. Her şey olur. Yağlı balıklarımızdan bunlar. Kupezimiz var. Bunlar kupez arkadaşlar. Gökçe balık bir tane. Bunlar kupez. Onların da bilgisini verelim. Dipsoslarımız var. Çorbalık, lidakilik. İşte barbunumuz var biraz. Gökçe balıklarımız, melinalarımız. Tavası çok güzel olur arkadaşlar. Müthiş olur tavası. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. bir kilo dört yüz gram iki yüz elli lira. Fiyatı da çok uygun. Burada bir tane lüferimiz var. Çıkmış gelmiş. Allah hayret. Burada bizde fazla olmaz. Çok lezzetlidir. Müthiştir gerçekten. İki de lidaki var yanında. yedi yüz gram üç yüz liradan açılmış. Ee, ne yapıyorsun Yosef'im? Bak bakayım bana Yosef'im. İyi misin? İyisin değil mi? Var mı balık avı?
Bayram'a gidiyoruz artık.
Dalyan'a mı gidiyorsun? Aa, nasıl balık durumu Dalyan'da? Bak buraya, buraya bak. Buraya bak.
Beş. Beş tane. Beş, altı.
Beş tane altı tane mi oluyor? Ama şimdi Ağustos'ta hızlanır onlar değil mi?
Hiç. Bir, iki.
<laughs> Değişiyor. Bir, iki, beş. Ama şimdi Ağustos'ta hızlanacak o Yazefe. Sana rast gelsin. Evet, orada turnamız var bir tane arkadaşlar. Burada da barbunlarımız. Barbunlar öbür tezgahta bayağı var. on on iki tabak barbun var. Saat on bir otuzda başlayacak mezatımız. İrfan abi hazır mıyız?
Hazırız hazırız.
Mezat. <laughs> Evet, hazırız. Şimdi balıklar, taze balıklar bakalım satışa çıksın. Yine bayağı bir müşterimiz var. Bugün çarşamba. Çarşamba günü onun da bilgisini verelim. Bu bizim Karaburun'un pazarı arkadaşlar. Hem yöresel ürünlerin hem de dışarıdan e, getirilen ürünlerin, sebzelerin satıldığı pazar. Çarşambaları kuruluyor. Tam merkeze çok yakın arkadaşlar.
Kim alacakmış? Horoz mu? Onu geç. Bakayım onun ağzına o da bakınca fazla. Takma yüz lira. Yaz. Ağzını kaldır. Kaldırın abi. Kaldır kaldırın abi. Çek birkaç para da. Nerede o? Komple dökelim de çekelim altını.
Ulan
Turna bin yüz gram. üç yüz lira. üç yüz lira abi. bin yüz gram.
Kilo turna.
bin yüz gram üç yüz lira.
Öbürü de aynı galiba değil mi?
bin yüz gram üç yüz. Bu da bin iki yüz elli gram üç yüz. Bu. Yani onda bir kefal var ama farkı bir tane kefalin olması. Yani yüz gram daha fazla bu. Bir kefal var. Ama fiyatları iyi bunların. Bunlar çok güzel olur şeyde. Kılçıksız olur. Küçük, küçük olanlar güzel.
Yedik biz geçen gün aldık, beğenmedik.
Beğenmedim.
Gök, gökçü daha hoşuma gitti.
Ha şu mesela.
Geldin mi ama?
Şunlar çok güzel. İşte o Gökçe dediğiniz onlar iki tabak çok güzel olur.
Kaç para?
iki yüz elli lira. iki yüz elli lira.
Evet, hoş geldiniz.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Barbunla başlıyoruz. bir kilo yüz gram iki bin beş yüz lira böyle. iki bin beş yüz. Yaz. Peşin. Evet, koklesler var. bir kilo yüz gram iki yüz lira.
Burası da bir kilo yüz gram iki yüz lira. Havyarlı bir kefalimiz var.
iki bin altı yüz galiba.
bir kilo altı yüz lira. altı yüz. Evet, levrekler var. yedi yüz elli gram üç yüz lira.
Teşekkürler.
Karışık tabağımız var. altı yüz gram iki yüz lira. Turnalar var. bir kilo yüz gram üç yüz lira.
Tamam.
üç yüz.
Acele.
Peşin yaz.
O satınca koy, tamam. Acele etme. Satsın ondan sonra torbaya koyalım.
bir kilo iki yüz elli gram burası da üç yüz lira. üç yüz. Lidaki Saragoz karışık bir kilo üç yüz lira.
Ay babam bu balığı asılacak. Kedi asılacak aşağıda.
Lenonur Karagöz karışık bir kilo iki yüz gram iki yüz lira. Böyle. Evet, Saragoz bir kilo yüz elli gram üç yüz elli lira.
Onu alalım.
üç yüz elli. Burada peşin yaz. bir kilo üç yüz lira. Saragoz üç yüz. üç yüz. Peşin yaz.
Topan var bir tane ileride.
Hı?
Topan nerede?
Ne geldi?
Topan nerede?
bir kilo yüz elli gram üç yüz lira. Ne istiyorsunuz? üç yüz. üç yüz.
Bir tane daha onu.
üç yüz. üç yüz on.
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi. üç yüz yirmi. Bunu da yaz peşin.
Tamam.
Al bunu.
Teşekkür ederim. Üstü alacağız. Tamam.
Evet, bir kilo yüz gram saragoz üç yüz elli lira.
Üstü alacağız.
üç yüz elli. bir kilo üç yüz elli.
Teşekkür ederim.
bir kilo iki yüz gram üç yüz elli lira.
Evet.
üç yüz elli. Peşin yaz.
Geliyor para.
Burası da bir kilo üç yüz elli lira. Sargoz. üç yüz elli.
Ver onu da bana.
Bunu da yaz. Peşin.
Buna koy şimdi. Al abi sen bunu da. Bunu alalım.
Al bunları da. Evet, burası bir kilo üç yüz lira. üç yüz. bir kilo üç yüz. Sargoz. bir kilo üç yüz. sekiz yüz gram iki yüz lira. sekiz yüz elli gram iki yüz lira sargoz. Evet, barbun bir kilo iki bin lira. iki bin. yedi yüz gram bin beş yüz lira. bin beş yüz. Peşin yaz.
altı yüz gram barbun bin iki yüz lira. bin iki yüz. Melinalar var. bir kilo iki yüz elli gram iki yüz elli lira.
Yaz.
iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, üç yüz, üç yüz on, üç yüz yirmi, üç yüz otuz, üç yüz otuz.
Yetmiş. Üç yüz. Yirmi.
Yaz. Investa. bir kilo dört yüz gram burası da iki yüz elli lira.
Yaz.
iki yüz elli, altmış, yetmiş, seksen, üç yüz, üç yüz peşin yaz.
Yetmiş. Üç yüz.
Evet, üç yüz gram barbunuz var, altı yüz lira. Adabeyleri var. Yarım kilo yüz elli lira. yüz elli. Lopesler var, dört yüz gram yetmiş lira. Sarı kulak kefalin bir kilo üç yüz elli lira.
Yaz.
üç yüz elli. Bunu da peşin yaz. Evet, topan kefal dokuz yüz gram üç yüz lira. üç yüz.
Yaz usta.
Yaz bunu da peşin. Alıver abi. Evet, yedi yüz gram çipra lüfer yedi yüz gram üç yüz lira.
Yaz.
Alayım ben.
On.
üç yüz on,
üç yüz yirmi,
üç yüz yirmi, üç yüz elli,
Elli.
üç yüz altmış,
üç yüz altmış, yetmiş,
Yetmiş.
seksen.
üç yüz seksen, dört yüz, dört yüz.
Dört yüz.
Peşin yaz. Evet, karışık tabağım var. dokuz yüz gram iki yüz elli lira böyle. iki yüz elli. Sarpalar var. bir kilo yüz elli gram yüz elli lira. sekiz yüz elli gram bir turnamız var. beş yüz lira.
Ben istiyorum.
beş yüz, beş yüz on, beş yüz elli,
Beş yüz elli.
beş yüz altmış.
beş yüz altmış, yetmiş, seksen, altı yüz, altı yüz elli,
Seksen. Yedi yüz. Yedi yüz.
yedi yüz elli,
Bırakın alsınlar.
yedi yüz elli. Yaz. Peşin. Burası, burası. Evet. Melenur dört tanesi bir kilo iki yüz gram dört yüz lira.
Ben istiyorum.
dört yüz on, dört yüz otuz, dört yüz elli, dört yüz altmış, yetmiş, seksen, beş yüz.
dört yüz otuz. dört yüz altmış. seksen.
beş yüz. Peşin yaz bunu beş yüzü.
Evet, burası da Melanur. bir kilo üç yüz elli lira. üç yüz elli. Melanur. üç yüz elli. Yaz bunu da peşin. üç yüz elli alıyorsunuz orada.
Olmadı. Bastır yukarı kaldı.
Evet, devam ediyoruz Melanur'dan. bir kilo üç yüz lira. üç yüz. Yaz bunu peşin.
Ustam bir şu bir kiloyu da ben alabilir miyim?
Sonra.
üç yüz.
Mezat bittikten sonra. Önce mezatı bitirelim.
Ha, mezat.
Evet. sekiz yüz elli gram karışık kefal menulur. iki yüz lira böyle. iki yüz.
Yok yok.
E, mesela kişi isterse aynı balığı ne olacak o zaman?
Evet, tekirlerimiz var. sekiz yüz gram sekiz yüz lira.
Kime vereceğiz o balığı?
sekiz yüz.
Söylerim.
Peşin yaz.
O kestirdiğini söyleyeyim. Ben söylemiştim diye. Soramazsın.
altı yüz elli gram tekir altı yüz lira. altı yüz. Evet, adabeyleri var. İkisi kilo beş yüz lira.
beş yüz elli.
beş yüz elli. altı yüz.
altı yüz elli.
altı yüz elli. yedi yüz.
yedi yüz elli.
yedi yüz elli. yedi yüz elli. Peşin yaz. Alıver.
Eyvallah.
Evet, barbun bir kilo iki bin lira. iki bin. bir kilo iki bin iki yüz lira. yedi yüz gram bin beş yüz lira. bir kilo iki bin lira. bir kilo iki bin lira. Ne oldu? bir kilo iki bin lira. yedi yüz gram bin beş yüz lira. sekiz numara değil mi? Apo sekiz numara. altı yüz gram bin iki yüz lira.
Yaz.
Bir dakika. Evet, karışık melina yedi yüz elli gram yüz lira.
Mercan değil mi bu?
Evet, dokuz numara mercan.
Alayım yaz.
bir kilo dört yüz.
dört yüz elli. Ne kadar?
dört yüz elli.
beş.
beş yüz. altı yüz. altı yüz. Yaz bunu peşin.
Yaz abi onu.
Evet, dokuz yüz gram mercanım var. üç yüz elli lira.
Yaz.
üç yüz elli. üç yüz altmış.
üç yüz yetmiş.
üç yüz yetmiş. üç yüz yetmiş. üç yüz seksen. üç yüz seksen. üç yüz doksan. dört yüz. dört yüz. Yaz bunu. Peki. Nereye? Şuraya arkadaşlar. Evet, karideslerimiz var. bir kilo yüz gram böyle iki bin beş yüz lira. iki bin beş yüz. Katmer yaz. Evet, taze kalamar on bir numara bir kilo yüz gram bin beş yüz lira. bin beş yüz. Ne dedi yaz diye? Var mı yaz diye? bin beş yüz peşin yaz. Evet, dört yüz gram bir kalamarım var, dört yüz lira.
Yaz.
dört yüz. Bunu da peşin yaz. Evet arkadaşlar, mezat bitmiştir.
<laughs> Mezat bitti.
Şunu alabilir miyiz?
Hiç acele etmeyelim.
Biz çekilelim. Şimdi tabak fiyatlarından müşteriler satın almaya devam ediyorlar. Artış olmadan arkadaşlar mezat bitti. Burada kasada balıklar var. Hiç girmeden satılıyor arkadaşlar.
Varmış arkadaş.
Kupes, işte kolyoz ve melanur. Melanur bizim yerel balıklardan, kayalarda yetişiyor. Bunlar tavalık, tavalık kupezlerimiz ve kolyozlarımız.
Oradakiler orada var mı?
Evet. Bunlar çabuk tüketilecek balıklardan biri. Kolyoz, uskumru, kupes.
Bir bakın bakalım varsa.
Bu da öyle. Alınıp çok difrize atmanızı tavsiye etmiyorum. Aldığınız gibi yemenizi tavsiye ediyorum. E, o gün ya da ertesi gün.
Burada bak var abi şeyin içerisinde.
Onu çok yumuşak bir balık. Bozulma oranı çok yüksektir sıcakta da.
Burada buz var beyefendi.
Çok çabuk tüketilmesi gerekiyor bu balıkların. Evet, görüyorsunuz alışveriş devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugün de yine güzel bir mezat oldu. Büyük balık yoktu ama inşallah olacak. Yine görüşeceğiz. Yayına katılan herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Sağ olun, var olun. Yarın yine görüşeceğiz Karaburun'dan. İrfan abi. <laughs> İrfan abi Bursa'dan çıktı geldi. Her sene geliyor. Çok sevdiğimiz abimiz. Ee, valla kanal sayesinde tanıştık değil mi abi? Tabii.
Evet evet evet.
Kanal sayesinde ama çok güzel bir dostumuz var. Var olsun, sağ olsun, çok iyi bir insan. Ee, bugün yine geldi. Balığımızı da aldık. Değil mi?
Barbun.
Barbunlarımızı da aldık. O harika barbunlar valla. Kırmızı kırmızı. İşte afiyet olsun inşallah bakalım.
Akşam.
Ee, Tamam abi. Tamam, sağ olasın. Ee, görüşürüz abi. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yarın görüşeceğiz. Yayına katılan herkese çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olun, var olun. Yurt içi ve yurt dışından da katılımcılarımız var. Onlara da buradan selamlarımızı gönderelim herkese. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı asla unutmayınız. Sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Siz ne kadar beğeni yaparsanız, bizlere abone olursanız, videolarımızı izlerseniz, paylaşırsanız, yorum yaparsanız o kadar değerli olur. Görünürlüğümüz de artar. Daha fazla insana da ulaşmış oluruz. Orada kanalımızda zil butonu var. Lütfen onun üzerine basıp tümünü işaretleyerek bizim tüm bildirimlerimizden canlı yayına başlarken ya da farklı videolar yüklediğimizde anında haberdar olursunuz. Onu unutmayalım. Bazıları çünkü size ulaşamıyorum diyor. Bakıyorum kişisel kalmış orası. Zile tıklayıp tümünü işaretlemeniz gerekiyor. O bilgiyi de verelim ki bize anında ulaşın, görün bizi. Evet arkadaşlar, yarın görüşeceğiz. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu bir çarşamba günü diliyorum. Sevgiyle kalın, dostça kalın, arkadaşça kalın. Şimdilik hoşça kalın.